Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik bir e, çalışma yapmak istedim. Size en nefis yap, yaptığım kuru dolma tarifini vermek istedim. Bu konuda iddialıyım. Gerçekten e, her yer çok beğeniyor. O yüzden ben de size kuru dolmayı bu şekilde arkadaşlar nasıl yaptığımı anlatmak istedim. Şimdi pirincimizi yıkadım. E, karar, göz kararı pirincimi yıkadım ve e, kabıma aldım arkadaşlar. Şimdi üzerine malzemeleri ekleyeceğiz. Soğanımızı bu şekilde rondoda bu şekilde doğradım arkadaşlar. Şimdi soğanı ilave ediyorum. iki adet soğan doğradım ben. Soğanı ne kadar çok koyarsanız kuru dolmanız o kadar güzel olacak. Bu yüzden soğanınızı siz de fazla koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci soğanımı da rondodan geçiriyorum. Orta kalınlıkta yapıyorum. Tamamen soğanımı inceltmiyorum. Çünkü daha çok soğanımı inceltirsem bu sefer pirinçle karışacak. Pirinçle karışınca soğan yok olacak ve sadece pirinç olacak. Ama ve malzememiz daha az olacak. Çünkü biberlerin içine doldurmamız için fazlaca malzeme gerekiyor. Evet, bu şekilde ikinci soğanımı da ilave ediyorum. Bu konuda gerçekten iddialıyım arkadaşlar. Çünkü e, nar ekşisi kullanıyorum ve kıyma. Şimdi kıymamı ilave ediyorum. Çiğden, bütün malzemelerimi böyle çiğden koyuyorum arkadaşlar. Bu ev yapımı salçamız. E, biber salçası. Bu e, kayınvalidemin, bu annemin yaptığı var, pardon. Bu annemin yaptığı biber salçası. Ne kadar ev ürünleri kullanırsak, ev yapımı ürünler, o kadar lezzetli olacak. Maalesef domates salçamız bitti. Bunu fileden aldım. Fileden aldım. Bu filenin e, domates salçası da çok güzel. A yüz birin Bim'inki de çok güzel. Ve fiyatı da uygun. İnşallah bu şekilde devam eder. Bunu da oldukça fazla kullanıyorum. Bakın. Oldukça fazla. Domates salçanız da ne kadar fazla olursa e, bu biber dolmanız o kadar lezzetli olacak. Ve sarımsak arkadaşlar. Bu sarımsağı annem bu şekilde çekiyor ve buzluğa atıyor. Bize veriyor sağ olsun. Bu şekilde yemeklere pratik kullanabiliyoruz. Çünkü sarımsak biliyorsunuz dışarıda bekleyince içi böyle gidiyor. Siz de fazla sarımsak aldığınızda robottan geçirip böyle bu şekilde buzluğa atabilirsiniz.
Şimdi sarımsağımı da artık ilave edeyim. Sarımsağımı da bolca ilave ediyorum. Çünkü o da lezzet verecek. Evimde e, maydanozum yoktu arkadaşlar. Siz maydanoz koyarsanız tabii ki dolmanız çok daha lezzetli olacak. Bu şekilde. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Nane. Naneyi oldukça bol tutuyorum. Çünkü maydanozum olmadığı için bunu nane ile tolere etme, tolere etmek istiyorum. Bu şekilde naneyi oldukça bol koydum. Karabiber, pul biber. Vazgeçilmez üç baharat. Bu şekilde arkadaşlar. Siz baharatlarını daha fazla tutabilirsiniz. Ben çok acı sevmediğim için baharatı çok fazla kullanmıyorum ve nar ekşisi. Bakın döküyorum. Korkmuyorum dökmekten. Yani iki kaşık, iki kaşık, iki yemek kaşığı siz kullanabilirsiniz nar ekşisi. Yani ölçüler bu şekilde. Yani bunda tamamen karar hesabı yaptım. Ancak yarım kavanozdan fazla, yarım kiloluk yarım kavanozdan fazla domates salçası kullanırsanız çok daha güzel olur. Eğer domates salçanız ev yapımıysa o zaman e, emin olun e, şeyiniz, e, dolmanızın içi çok daha lezzetli olacak. Şimdi şöyle bir tane kapya, e, normal biberim var, yeşil biberim. Onu da minik minik doğrayacağım. Bunu da normal biber dolmasına ilave etmiyorum ama patlıcan dolması da yapacağım için içinde biber olsun istedim. Bunu da minik minik doğrayıp ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimi de ilave ettikten sonra tabii ki zeytinyağı. Şimdi zeytinyağımı da katıyorum. Zeytinyağını yine kendi isteğinize göre ama biliyorsunuz ki dolmalar ve sarmalar zeytinyağına çok daha lezzetli olur. O yüzden siz de zeytinyağını bolca kullanabilirsiniz. Ben üzerine de salça ilaveli salçalı zeytinyağlı su dökeceğim için zeytinyağını bu kadar kullandım. dört, üç dört yarım çay bardağı falan siz kullanabilirsiniz. Şöyle bakın cıvık, bol salçalı bir iç elde ettim. Önemli olan salçanızın kıpkırmızı ve bu şekilde sulu olması. Bembeyaz salçasız dolma inanın bu lezzeti vermeyecektir. O yüzden siz de bu şekilde benim yaptığım gibi yapıp gönül rahatlığıyla lezzetli dolmayı yiyebilirsiniz. Ben kuru dolmayı çok seviyorum ama bunun içi normal yaprak sarmada da yeşil dolmada da bu şekilde yapıyorum. Yalnız içine bolca maydanoz kullanıyorum. Dediğim gibi şu an evimde maydanoz yok. O yüzden maydanoz ben kullanamadım. Ama siz bolca maydanozu lütfen ekleyin. Bu şekilde iyicene karıştırıyorum. Tuzumu atmayı unuttum. Tuzumu da atıyorum arkadaşlar. Bolca tuzumu ekliyorum.
Evet arkadaşlar, tuzumu da ekledim. Bu tuzu her seferinde unutuyorum. Çünkü tuzlu aram hiç yok. Tuzlu ve şekerli çok sevmediğim için. Ya bence kişiler sevdikleri şeyleri akıllarında tutarlar. Sevmedikleri şeyleri hep unuturlar. Buna sevmediği insanlar da dahil. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tenceremi alıyorum. İçim hazır. Ve bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dolmalarımı doldurmaya başlıyorum. Ancak ben e, kuru dolmayı birbirine yapıştırarak sevmiyorum. Normal dolma gibi koyuyorum ve üzerine domates kapatıyorum. Şimdi bu domatesleri arkadaşlar böyle keseceğim. Önce yıkıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde kapak olacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde hepsini keseceğim. Bakın her tarafından kapak olacak şekilde. Çünkü içindekiler hem dışarıya çıkmayacak hem de bütün dolmalarımın kapakları olacak ve domatesin lezzeti de içine doğru geçecek. Şimdi arkadaşlar dolmalarımı doldurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi doldurma işlemine geçiyorum. Dediğim gibi şöyle bakın bu şekilde dolduruyorum. Tatlı kaşığı aldım. Çünkü tatlı kaşığıyla doldurmak çok daha kolay. O yüzden tatlı kaşığımla dolduruyorum. Bu şekilde tencereme diziyorum. Daha sonra kapaklarını kapatacağım. Şimdi bir tane de kuru dolma dolduruyorum. Bu patlıcan arkadaşlar. Ben bunu sütçüden alıyorum bu kuru dolmayı. Ama marketlerde, sonra bu pazar yerlerinde, her yerde alabilirsiniz. Instagram'da satılan sayfalardan, yani güvenilir bulduğunuz her yerden alabilirsiniz. Bu benimki Gaziantep dolması. Ee, İzmir dolması da, o da lezzetli. Onu da alabilirsiniz. Ama Gaziantep daha kırmızı ve daha lezzetli. Ya, e, Sakarya'da bulunanlar File Market'ten alabilirler. Çünkü File Market'in dolması çok lezzetli. Ve e, acı ve acı, yani iki türlü zaten, acı ve tatlı biber dolması olmak üzere iki türlü. Oradan da alabilirler arkadaşlar. Bu şekilde dolduruyorum. Ben bol dolduruyorum. Ben bol doldurmayı seviyorum dolmaları. Yani benim için dolma iri iri olmalı. Tamamen biber değil de yani iç malzemesi de bol olmalı.
O yüzden ben arkadaşlar bol dolduruyorum. Siz de lezzetli olsun istiyorsanız içi bol olmalı. Aklınızda olsun. Bunun yanında eğer e, yaprağınız varsa aynı tencereye yaprak da kabak da koyabilirsiniz. Emin olun bütün lezzetler bir arada daha, bütün e, çeşitler bir arada dolma daha lezzetli oluyor. O yüzden siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Karıştırabilirsiniz. Ben doldurmaya devam ediyorum. Aslında içini pişirmediğimiz için yapımı çok kolay. Siz de bu şekilde içine, yani aslında eskiden ben hatırlıyorum annemler içini pişirerek yapıyorlardı dolmayı. Öyle daha külfetli. İki türlü uğraşıyorsunuz. Hem içini pişiriyorsunuz hem e, dolmayı pişiriyorsunuz. Çok lez- zahmetli bir iş olduğu için ama böyle çok daha lezzetli. Ben böyle daha lezzetli buluyorum. O yüzden siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar doldurmaya ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dolmalarımı doldurdum. Evet, dolmalarım tencerede. Şimdi e, su ekliyorum. Sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle. Sıcak suyumu ekledim. Bu şekilde arkadaşlar. İçerisine zeytinyağı. Zeytinyağımı bulamıyorum. Heh, zeytinyağı arkamdaymış. İçerisine zeytinyağı, tuz ve salça ekliyorum. Ve nar ekşisi. Bu çok önemli. Yani nar ekşisi kuru dolmada ne kadar çok olursa lezzeti o kadar fazla olacaktır. Şimdi nar ekşisini ekliyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde bunu tamamen karıştırıyorum. Bu şekilde dolmalarımın üzerinden gezdiriyorum. Üzerlerinden gezdiriyorum arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekiyorum. İçine girmesi gerekiyor. Çünkü dolmalarımızın içi çiğ olduğu için bu şekilde tamamen içinden bakın gezdiriyorum. Benim e, yeşil dolmalık biberim vardı. Onlar bozulmasın diye onları da ekledim. O yüzden e, daha çok yeşil biber oldu. Ama bu malzemeyi dediğim gibi sarmada, her türlü dolmada iç olarak kullanabilirsiniz. Tamamen bu malzeme. Yani dışına çok çıkmanıza gerek yok. Çok lezzetli oluyor. Çünkü şundan dolayı domates salçasını bol, domates sosunu bol koyuyoruz. Siz domates salçası da ekleyebilirsiniz. Benim ben çok domates salçası kullanmadığım için onu eklemedim. Bu şekilde domateslerini de kapattım arkadaşlar. Bakın.
Suyumu da ekledim. Çok fazla su koymadım. Önce yüksek ateşte, kaynadıktan sonra düşük ateşte kaynamaya bırakacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Dolmalarımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.